Herkese merhaba arkadaşlar, ben LGS hocanız. Bu videoda bana Instagram'dan sürekli sorulan ve muhtemelen pek çoğunuzun yaşadığı bir sorun hakkında konuşacağız. Hocam konuyu anlıyorum ama soru çözümünde takılıyorum. Hocam yeni nesil soruları nasıl çözeceğiz? İşte bu videoda adım adım bu sorular hakkında konuşacağız. Arkadaşlar siz bir binanın nasıl yapıldığını öğrenmeden o binayı yapabilir misiniz? İşte bu yüzden konuyu tam olarak öğrenmeden soru çözümüne kesinlikle başlamıyoruz. Yani üslü sayılar konusunu baz alacak olursak üslü sayılarda çarpma nasıl yapılır? Bölme nasıl yapılır? Bilimsel gösterim nedir? Ondalıklı gösterimlerde çözümleme nasıl yapılır? Sen bunları bilmeden soru çözümüne başlarsan o zaman sıkıntı çekersin arkadaşlar. Konuyu öğrendiğinizi düşünüyorsanız artık soru çözmeye başlayabilirsiniz. Peki nasıl sorular çözmeniz gerekiyor başlangıçta? Öncelikle kesinlikle yeni nesil sorulardan başlamıyoruz. Önce çalıştığımız konuyu pekiştirmemiz için temel düzey sorulardan başlamamız gerekiyor arkadaşlar. Örneğin başlangıç düzeyinde bir test kitabını alıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi asal sayıdır? 30 sayısının çarpanları hangisinde doğru yazılmıştır? Aşağıdakilerden hangisi 42 sayısının çarpanlarından biri değildir? Bu şekilde başlangıç düzeyindeki sorulardan başlamamız gerekiyor. Testimizi çözdükten sonra cevaplarını kontrol etmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çözdüğümüz sorularda yanlışımız ya da yapamadığımız sorular varsa bir yerde demek ki konu eksiğimiz olabilir. Böylece hemen o konu eksiğimizi kapatıp temelimizi sağlam bir şekilde oturtmuş olacağız. Arkadaşlar yapamadığınız soruları es geçip diğer teste başlamayın. Sizi başarıya götürecek olan yapamadığınız sorulardır. Yapamadığınız sorulardaki konu eksiğinizi kapatıp bu soruları mutlaka tekrar çözün. Yine yapamazsanız birilerinden yardım almayı unutmayın. Bazılarınız hocam biz yeni nesil sorulardan oluşan LGS sınavına gireceğiz. Niçin basit testleri çözelim ki diyebilir. Sakın böyle düşüncelere kapılmayın. Önce basit soruları çözüp adım adım ilerlememiz gerekiyor. Şunu da unutmayın. Bir binanın temelini sağlam yapamazsak üst katlarda sıkıntı çekeriz. Peki geldik diğer adıma. Konumuza çalıştık. Temel testlerimizi çözdük. Yanlışlarımızı görüp eksiklerimizi kapattık. Sonra ne yapmamız gerekiyor? Artık yavaş yavaş sınavda karşımıza gelebilecek beceri temelli soruları çözmeye başlayabilirsiniz. Arkadaşlar başlarda gerekirse bir soruyla 10-15 dakika uğraşın. Soruların mantığını kavradıktan sonra inanın ki bu süre azalacaktır. Burada YouTube'dan ya da çeşitli kaynaklardan yeni nesil soru çözüm videoları izleyerek destek alabilirsiniz.
Sevgili arkadaşlar, bunları yaparken asla ama asla vazgeçip pes etmeyin. Size kendimin de felsefe edindiğim ünlü Türk matematikçisi Cahit Arf'ın şu sözlerini okumak istiyorum. Matematikte zekadan önce sabır gelir. Ünlü üstad burada her şeyi açıklamış aslında arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki MEB her ay yaklaşık 1000 sorudan oluşan destek paketi yayınlayacak artık. Hatta 516 sorudan oluşan ilk kısmını yayınladı. Bu soruların çıktılarını alıp mutlaka çözüp yapamadığınız soruların çözümlerini öğrenmeniz gerekiyor. Herkesin evde kaldığı bu günlerde ben de LGS kampı yapıp bu soruların çözümlerini YouTube'a atacağım. O yüzden takipte kalın. Ayrıca MEB'in eskiden her ay yayınladığı, bundan sonra 15 günde bir yayınlayacağız dediği örnek soruları da çözmeyi ihmal etmiyoruz. Ayrıca bu sene LGS sınavında çıkacak olan 6 konuyla ilgili 2018 ve 2019 LGS sınavlarında çıkmış soruları da çözmeyi unutmayın. Artık sıra geldi LGS sınavının provasını yapmaya. Yani deneme çözmeye. Deneme çözerken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. 1. Başta da söylediğim gibi bu gerçek sınavın bir provası olduğu için süre tutmayı unutmuyoruz. Böylece kendimizi o süreye göre alıştırmış olup LGS sınavında daha rahat edeceğiz. 2. Denemeyi çalışma masasında ya da ders çalışmayı engelleyici şeylerin olmadığı yerlerde çözmeliyiz. Yani denemeyi yatakta, koltukta, televizyon karşısında çözmeyin. Ayrıca deneme çözerken müzik dinlemek gibi bir hata da yapmayın. Eğer kendinizi buna alıştırırsanız gerçek sınavda bunun zorluğunu çekersiniz. Arkadaşlar, öğrendiğimiz konuları belirli zamanlarda kısa sürelerde olsa tekrar etmeyi unutmayın. Acaba doğru kaynaklardan mı çalışıyoruz? Her öğrenciye göre çalışacağı ya da soru çözdüğü kitap farklı olabilir. Siz konuyu bitirir bitirmez en zor sorulardan oluşan kaynaklardan soru çözüyor ve yapamıyorsanız demek ki bir yerde yanlış yapıyorsunuz. Bu işi doğru kaynaklardan adım adım ilerletmeyi unutmayın. Hocam peki hangi kaynakları almalıyız? Benim sayfamdan ya da diğer sayfalardan kaynak öneri videolarını izleyebilirsiniz. Bunu öğretmenlerinize ya da arkadaşlarınıza danışıp öğrenebilirsiniz. Ve geldik size küçüklüğünüzden beri söylenen ve gerçekten çok önemli olan kitap okuma mevzusuna. Birçoğunuzun sorunlarından biri de soruyu çözememekten ziyade uzun soruları anlamamak, soru uzun olunca da okumaktan üşenip o soruyu bırakmak. Arkadaşlar, Sözcük dağarcığınızın genişlemesi, beceri temelli soruları hızlı bir şekilde okuyup anlamak için günde 15 dakikada olsa mutlaka kitap okumayı unutmayın. Başarının ardında muazzam bir bedel vardır. Arkadaşlar, bu videomda umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Herkes kendine iyi baksın. Diğer videolarda görüşmek üzere.